Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yorumlarda gördüm, bu tıraş makinesinin tarağı nasıl çıkılıyor diye mesaj atmışsınız bana. Ben de çekeceğim diye söz vermiştim oradaki gelen arkadaşlara. Kısa bir video olacak. Hemen videoyu kısa tutacağım. Bu görmüş olduğunuz Fakir'in bir Stubby modeli. Bunu kullanıyorsanız, diğerlerini bilmiyorum, hani denemediğim için bilmiyorum ama bunu şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar şuradan. Bunu kendinize doğru çekiyorsunuz. Buradan esneklik payı var zaten. Kendinize doğru çekip arkadan ittiriyorsunuz. Şuradan ittiriyorsunuz. Bakın şu şekilde. Bakın. Gördünüz mü? Çıktı. Hafiften bastırıyorsunuz. Ön taraftan bastırıyorsunuz. Bu şekilde arkadan zaten şuradan ittiniz mi tarağı çıkıyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi tarağı çıkıyor. Geri nasıl takılır diye merak edebilirsiniz. Yine aynı taktığımız gibi geri. Makine biraz temizlemem lazımdı açılmışken ama aslında temizlesem iyi olur. Yani neyse, ama onu sonra temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle açıldı. Gördüğünüz gibi şurada mekanizma çalışıyor. Arkadaşlar şunu şöyle tekrardan şöyle takıyorsunuz, oturtuyorsunuz yerine. Zaten burada ayakları var. Ayakları olduğu için şöyle iki kısmını oturtturdunuz mu? Şöyle hafiften üstünden bastırdınız mı? Bakın gösteriyorum şekil A'da olduğu gibi. Şurada ufak bir şeyleri var. Ayakçıkları var şurada gördüğünüz üzere. Ayakçıkları var. Ayakçıkları şöyle oturtturdunuz mu? Bunu böyle bastırdınız mı? Şekil A'da gözüktüğü gibi yerine oturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şurada ayakları var içinde zaten. Göreceksiniz ayaklarını. Ondan sonra kullanıma hazır. Bu videoda bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkürler.